Aren Haber'den hepinize merhabalar. Duhok'ta düşen helikopterlerle ilgili Demokratik Suriye Güçleri helikopterlerin kendilerine ait olduğunu, Rojava'dan Süleymaniye'ye eğitim amaçlı giden terör ile mücadele güçleri Y A T üyelerinin içerisinde bulunduğunu ve diğer helikopterin de olumsuz hava şartları nedeniyle düştüğü açıklandı. Açıklamada her iki helikopterde de aralarında Y A T Genel Komutanı Şervan Kobani'nin de bulunduğu dokuz savaşçının yaşamını yitirdiği kaydedildi. D S G Genel Komutanı Mazlum Abdi Twitter hesabından yaptığı açıklamada helikopter kazasında hayatını kaybeden Y A T üyelerinin resimlerini paylaştı. IŞİD karşıtı Uluslararası Koalisyon Birleşik Özel Operasyonlar Müşterek Görev Gücü de Abdi'nin tweetini paylaşarak D S G'ye başsağlığı diledi. Açıklamada Suriye'de güvenlik ve istikrarı korumaya devam ederken ülkeleri ve hizmette olan fedakarlıkları ve bağlılıkları unutulmayacak ifadelerine yer verdi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.